Köy fırını inşa etmenin püf noktaları ikinci bölüme hoş geldiniz. Tabii ki konumuz köy fırını. Ama bu bölümün hikayesi buradan başlamıyor. Şuradan başlıyor. Beni takip edenler hatırlayacaktır. Geçen sene burada bir bu köy fırını için kil ihtiyacı var. Ee, bir bok çukuru kazarken fark ettim ki çok killi burası da. O yüzden burayı bir kil ocağı haline getirmeye karar verdim. Geçen sene burada kazmayı bıraktım. Bu ikinci kamp alanının outhouse projesiydi. İkinci denemeydi. Hatta The Long Dark projemin bir bölümünü de burada çektim geçen sene. Onu da takipçilerim hatırlayacaklardır inşallah. Takip etmiyorsanız lütfen takip edin. Beğeni ve yorumlarınızı da lütfen bekliyorum. Ee, bu oradan getirip süzdüğüm toprak. Bu toprak gördüğünüz gibi bayağı bir kil ihtivası yüksek. Şu anda çok ıslak değil. Çok ıslak olunca daha kolay oluyor. Ama bayağı bir toprakla karışık kil var burada bence. Pek de anlamam ama o var. Bunlar daha ıslakken yaptığım taş gibi. Evet. Bu arada benim solum da bu yan. Sizin ne tarafınız bilmiyorum. Orada ne değişiklik var? Bildirebilen bir izleyicim olursa kendisine kendi ellerimle yaptığım bir adım sayıcı hediye edeceğim. Evet, bunu yapacağım. Tabii bunu bildiren ilk kişi. Gelelim çay içmekten ve o sırada bir sonraki adımları hayal etmeye çalışarak geçirdiğim zamanların dışında arada sırada fırsat bularak çalıştığım <laughs> Fırın projesine. Bunun tabii ilk etapta bir çatısını yağmurdan korunur vaziyete getirmek istiyorum. Bunun için ayakları diktim geçen bölümde. Şimdi çatıları bir şöyle bağlayıp ondan sonra bir de şöyle bağlayıp bunu stabil bir hale getirip ondan sonra çiviyle çalışmaya devam edeceğim. İlk etapta çiviyle çalışmak istemiyorum çünkü burada şuralara çakacağım bunları. Bunları çakarken çivi şeyler çok oynasın istemiyorum. Ayaklar. Burada bir ekstra bir parça kullanacağım. Bunları bu sefer ilk defa direkt dikerken böyle keserek diktim. Farkında olmadan iyi yapmışım aslında. O da şu sebeple. Şimdi burada mesela yüksekliği ayarlayabilirsiniz istediğiniz yüksekliğe çakarak. Mesela değil mi? Alçak gelmiş olsaydı daha yükseğe çıkabilirsiniz falan. Bu direği ben yine de kısa kesmişim ama daha sonra çünkü onu ayarlayabilirsiniz. Aklımda olsun diye bir şey. Tabii her zaman yaptığım hatalardan birini yine yaptım. Ee, burası yeterince düz değildi. Elek testereyle inerken aşağı, tabii testerenin altı daha aşağıda olduğu için şurada şey yaptım. Oh dedim, yine aynı şeyi yapıyorum. Zamanla düzeliyor tabii inşallah böyle şeyler. Herhalde dördüncü, beşinci keredir yapıyorum da. Aynı şeyleri yapmaya devam ediyorum. Buna gerizekalılık mı denir bilmiyorum. Neyse. <laughs> Dediğim gibi vida kullanacağım. Bir de şu arka tarafı daha şey yapmaya çalışarak. Eğimi oldukça yüksek yapmaya çalışıyorum ki kar kolay akabilsin üstünden. Temizlerken çok sorun olmasın. Ama esas bomba buradan çıktı. Bu ayakları kazarken, bu mutfağın ayaklarını kazarken de fark etmiştim. Bu ayakları kazarken de baktım ki çok güzel kil çıkıyor buradan. Yaklaşık iki feet derinlikten. O yüzden buraya bir tane de kil şeyi yaptım. Ee, ne derler? Çıkartmak için. Ee, çok kaliteli bir kil. Bundan direkt e, şey yapılabilecek kadar kaliteli bence. Ne derler? Hani tabak çanak yapılabilecek kadar kaliteli bir durum bence. Bu ne? Ha, taşımaya çalışıyor. Aa, kendisi de uçuyor. Vay lavuk. <laughs> Bu da iyi bir haber. Mesela göstereyim. Geçenlerde ilk ufak bir şey için denedim. Şimdi de bugün de böyle bir şey yaptım elimle. Bak güneşe koydum kuruyor, kurusun diye. Taş gibi maşallah. Çok güzel. Çok kolay şekil alıyor ıslandıktan sonra. Ee, yani bir fırınım olursa ve becerebilirsem böyle tabak falan yapmayı, onları fırında da pişirebilirim böylece. Müthiş. Evet, ön taraf ve arka tarafın eğimi çok da fazla değil. Yağmur için iyi ama kar için öyle karın akıp gideceği bir eğim değil yani. Hmm. Şu arka tarafı tabii birazcık daha kısaltacağım. Ama şurada da bir yaklaşık, şimdi şeyin yüksekliği yirmi beş inç kadar olacak. Bir yukarıda da bir yirmi inç kadar yer kalsın istiyordum. Hı hı. Belki birazcık daha yakın yapabilirim. Çünkü en nihayetinde tepesine tarp koyacağım ve tarp bir şekilde ısı yüzünden yanmasın diye düşünüyorum. Evet. Şimdi şu arka taraf üstünde biraz uğraşayım. Hem bu ayakları kısaltmam lazım hem de onun arkasını bir kesip indirmem ve kuvvetlendirmem lazım. Evet.
Eh, kendi kestiğin keresteler olunca bir hafif düzeltmelerde fayda var. Bu zannediyorum geçen sene kestiklerimden. Güzel kesmişim yine. Fena değil. Ee, zannediyorum düşmüş bir ladin ağacıydı. Ta ormanın derinliklerinden. Şuranın düzelmesi lazım yine. Evet. Evet. Şurayı. Birazcık daha alçaltıyorum ki eğim, eğim, eğim olsun. Evet, hiç fena değil. Şimdi Orayı da alçaltmam lazım. Ne kadar alçaltmam lazım? Şöyle bir yaklaşık iki parmak. Evet, eğim birazcık daha iyi oldu şimdi. Arka taraf hazır. Ön taraf. Olabildiğince yükseltmeye çalıştım. Evet. Şunun arkasına da belki bir destek koymak lazım şurada. Hem buraya çakıp hem de burada. Şimdi bunu bir de iki yandan bağladım mı böyle, bayağı bir stabil olacak o zaman ayaklar. Ondan sonra üstünü çalışmaya başlayabilirim. Bir basitçe üç tane daha şey koyup üstüne bir tarp tutabilirim. Ondan sonrasına bakarız. Gördüğünüz gibi girişte birazcık daha kafa yeri kalsın diye toprağa tabii. Böylece azıcık eğilmeme gerek kalıyor. Buradan da fırına daha kolay erişebilirim. Şurada mesela ufak bir yerde şeyleri koyacak bir şeyler olsa, eşyaları falan. Platform.
Buradan malzeme alıp verip. Aha. Hadi bakalım. Ben birazcık daha debeleneyim bakayım burada. Buna bir üst bulmaya çalışayım bir yerlerden. Bir dahaki bölüme görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.